Eşeğin kızı. O döndü ta anasıyla konuşmazmış.
Hmm.
Türkan'ın yanında duruyor, o da kaçtı. Türkan da şey Türkan değil.
Ya şu şeyden vermedin mi karı?
Ne?
Şu asılı şey Hacer göndermiş.
Ne o da?
Ya ne bi- Yaşa.
Bızı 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 bızı.
Bittili bittili.
Anne biz ne yapıyoruz?
Pişiririz. Süt pişiririz.
İnek sağıyoruz.
He, hep ne diyoruz işte. Et pişiririz, hep ne diyoruz.
Değil mi anneciğim?
Şey.
Ben de sana yardıma geldim değil mi anne?
Tabii benim kızım yardım etti işte. Ta ete uğraşır olurdu.
Ya eti de sıyırıverdi kızım. Ha?
Tabii benim kızım eti de sıyırdı.
İneğin birini de sağdı.
İneğin birini de sağdı.
Ya biraz zorlandım arkadaşlar. Çünkü çalıştığım için normalde çok köye gelmiyorum. Ama anneciğime yardım olsun diye elimden geleni yaptım. Bir tane ineği sağdım. Arka göğüsleri birazcık küçük olduğu için zor sağdım. Ama başardım değil mi anne?
Tabii.
Evet arkadaşlar, bunun ne olduğunu bilen var mı? Biz bunu eskiden toplar satardık. Ama şimdi çalışma hayatına başladıktan sonra e, köye çok gelemiyorum. Bu bizim evin aşağı tarafında kappari toplayıp kendim turşusunu yapacağım. Çok sağlıklı. Bütün M S hastaları falan bunlardan çok tüketmeli. Öyle diye biliyorum. Bulmuşken de dedim toplayayım şöyle biraz. Bir kavanoz kadar çıksa bana yeter. Allah'ın verdiği bütün nimetler faydalı. Şöyle. Karınca, karıncalar da çok seviyor bunları. Hep olur karınca. Her zaman kendim bildim bileli. Üzerlerinde hep karınca olur. Tabii karıncaların da hakkı var yani. Hayvanların.